Dün çöp arabası geçemedi buradan mesela.
Tabii tabii.
Biz de çıktık, biz geçittirdik Nuri.
İki tarafta park ediliyor ya.
Araba, adam, adamın biri yolun ortasına koymuş şuraya. Murat hayrına çıktı, koştu, abi bir dakika dedi. Benim oğlum. O da bir çıkmış galiba. Yavaş yavaş getirttirdik araba, gördün mü? Yavaş yavaş. Değil mi? Gece. Yoksa adamın birini kırıp geçecek tabii. Ona mı bakacaktı adam? Ha benim oğlum. Gel gel. Tamam. Tamam. Suzan Bey. Bey. Elif Bey. Ha, o kadar. O zaman araba Şimdi ama arabada var, her şey bisiklet var, motor da var.
Ben o dolabı çocuklar getirdi kullanmıyor musun?
Ha. Dolap değil o. Bebek bezi değiştirmiş o. Ben onu dolap diye her aynı dolap bezleri koyarım. Ha.
O çilekleri de alabilirsin bak tam önünde. Yerde.
Çöpten aldım.
Beğenirim ellerim buraları.
Görsek tanır muhakkak. Himaye tabii.
Değerli komşularım, şu anda Aydınlıkevler Türk-iş Blokları on beşinci bloğun bahçesindeyiz. Ve pandemi döneminde sokağa çıkma yasağında Metin Bey bahçesini bu şekilde yapmış, apartmanın bahçesini.
Daha önce de vardı zaten.
Zaten zaten daha önce de varmış ama daha da geliştirmiş. Yani e, zamanını bunlara harcamış. Komşularla birlikte burada her gün gündüz olsun akşam olsun oturup sohbetler ediyorlar. E, zaman geçiriyorlar. Tabii sosyal mesafeyi ayarlayarak. Biz de Metin abinin davetiyle geldik buraya. Hayran kaldık. Evet Metin abi.
Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olasın. İşte sizin de gördüğünüz, çektiğiniz gibi e, kamp rakısı çoban armağanı. Amaç bu sıkıntılı günlerde konuya komşuya bir nebze rahat nefes aldırmak. Birkaç saat böyle huzurlu e, geçsin istedik. Eşimle birlikte usanmadık. Ne bileyim öyle pek de gözle büyütülecek bir şey değil ama göze hoş görünsün istedik. Temiz olsun istedik. Hijyenik olsun istedik. Efendime söyleyeyim pırıl pırıl tertemiz bir bahçe haline getirdik. Niye getirdik? Dediğim gibi konu komşu iki saat, bir saat, gece, gündüz, hafta sonları bebekler, çocuklar, camiye gidemeyen bazı yaşlı büyüklerimiz gelip burada bir e, sağlıklı nefes almak, gününü birkaç saatini, bir saatini, iki saatini sağlıklı bir şekilde geçirmek. İmkanım olsa çok daha güzel şeyler yapardım. Yani benim komşularım, benim sevdiğim insanlar, bütün insanlar her şeye, her şeyin en iyisine, en güzeline layık.
İyi. Evet.
Geçmişte hata yapmış olabiliriz, kırıcı olmuş olabiliriz, üzmüş olabiliriz ama bunlar geldi geçti. <clears throat> Mantıken üç şey vardır ve çok doğru, doğrudur. Dün bitti, bugün de bitecek ama yarınlar ne bitecek ne de tükenecek. Onun için yarınlarda sağlıklar, bütün dünyadaki yaşayan insanların hepsi için Cenab-ı Allah herkese sağlık, sağlık, sağlık versin. Hepimize sağlık versin.
Şimdi, şimdi, evet.
Bir an önce bu musibetten kurtulalım.
Evet. Şimdi buraya gelince eski Türk-iş bloklar aklıma geldi. Yani eskiden diyebilirim ki bütün Türk-iş bloklarındaki apartmanların bahçeleri böyleydi.
Böyle idi.
Böyleydi.
Böyle idi. Ama şimdi maalesef yok.
Böyleydi. Evet.
Yani evin içine verilen bir değerin dörtte biri lütfen bahçeye, bahçeye.
Evet.
Şundan güzeli var mı? Şundan güzeli var mı? Şu armut, ağaçtaki armuttan güzeli var mı? Şu gülün renginin güzeli var mı? Şuraya dikilen domatesin, biberin, bunun, bunu böyle dokunmak, büyüdü mü, çiçek mi açtı, acı mı, tatlı mı? Ya bunlar insanı böyle çok mutlu eden şeyler ya.
Evet.
Kahvede gelsin, kız gitsin papaz yerine, böyle uğraşsınlar.
Evet.
Fazla masraf isteyen bir şey değil ki.
Aynen.
Yani amaç sırf kendi hobini tatmin etmek değil. Ben bunu yıllardan beri, bu bahçe bende var, ben uğraşıyorum. Ama daha hijyenik bir hale getirip sıkıntılı günlerde bir nebze konuya komşuya yardımımız olsun. Sağ olsun demeleri yeterli.
Bir de komşulara örnek olmak.
Ha, ona gelelim, evet lütfen.
Herkes aynı apartmanda çünkü, evet.
Öylesine güzel bahçeleriniz var ki pırıl pırıl tertemiz olsun istiyorum ama maalesef bazen dikkatli bir şekilde bakarken başımı sağa sola çeviriyorum. Görmemek için. Biraz çaba, fazla masraf isteyen bir şey değil. Tabii ki benim görüşüm, takdir sizin. Ama bakımlı bahçe her zaman hem insanları mutlu eder, hem de uğraştığınız zaman sizi mutlu eder. İnsanlar da sebeplenir. Hiçbir şey yapamazsa şuradan yürürken baktığı zaman bir gülü, bir çiçeği, ne bileyim renklerin uyumunu, derli, toplu, pırıl pırıl, tertemiz, bu insanı içten içe mutlu eder. Yani çöplük görmektense gül bahçesi görmek.